Aa.
Geçirmiş, hafif yaralanmış ama iki kişi hayatını kaybetmiş. Nijerya'da oluyor olay.
Aa.
Bu da spor dünyası adına şu anda Avrupa basınında konuşulan konulardan birisi.
İlginç.
Fenerbahçe'de Oğuz Aydın konusunu biz konuşalım. Erdem aktardı. Trabzonspor'un ilgisi var. Oğuz Aydın Fenerbahçe'de devam etmeli mi? Yoksa farklı bir yere gitmeli mi? Son Musaba transferiyle birlikte Oğuz'un geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Demin söylediğim konu bakın burada bir daha cuk diyor önümüze çıktı. Bir futbolcuyu alırsan onunla ilgili her futbolcu ayrı projedir. Kariyer planlaması yaparsın. O planlama sekteye uğradıysa ısrar etmenin bence iki taraf için de bir anlamı yok. Yani Oğuz'un Fenerbahçe'deki geçen sene beklentilerimiz çok büyüktü. Bazı maçlarda çok iyi performanslar sergiledi. Çok geleceği olmadığı düşüncesindeyim ben de. Onun da kendi kariyerini daha büyük hedeflere yönlendirebileceği bir kulüpte olması onun da lehine. Fenerbahçe'nin de şu an Oğuz'dan çok büyük beklentisi yok. Bütün bunları o futbolcuları transfer ederken düşünmek lazım diye bir de altını çiziyorum. Geçen sene Oğuz Fenerbahçe'ye <coughs> gittiğinde Galatasaray dahil bu adamı niye kaçırdı diye hepsi üzüldü. Bakın bu derece iyi görülen bir transfer maalesef bir sene sonra yanlış transfer olarak ortaya çıkıyor. Bu bizde devamlı tekrar ettiği için söylüyorum. Biz doğruları yapalım artık. Oğuz'un yerine kim alınacaksa onunla bu planlamayı yapalım ve gelen futbolcu en azından 5 sene o kulübe hizmet etsin. Bir senede, 2 senede bir devamlı değiştir, devamlı değiştir. O yüzden bir şey olmuyor sevgili Koray.
Vallahi hocam şöyle, dün hatta sevgili Kemal Arslan'la birlikte oturup bir çalışma yaptık Fenerbahçe ile alakalı. 1959'dan 2020 yılına kadar Fenerbahçe'de forma giymiş 525 tane futbolcunun sadece %24'ü 4 seneyi görmüş. Geri kalan oyuncular 1959 ile 2020 arasında 525 futbolcunun sadece %24'ü 4.
Kaç oyuncu kaç yıllar arası dedin?
yılı görebilmiş.
Kaça denk geliyor rakam yani? İşte 100 küsür.
100 küsür. Yani bu aslında tartışılır. İyi mi oran, kötü mü oran? Ama çoğunlukla da ilk senenin sonunda vedalar gerçekleşmiş. Sizin dediğiniz aslında doğrular nitelikte bir çalışma bu. Bunun finansal boyutlarına baktığımız zaman da gerçekten de birçok oyuncu da bonservisiyle alınmış, bonservisiz gönderilmiş. Satılamamış da. Öyle bir görüntü de ortaya çıkıyor. Oğuz Aydın konusu aslında şu, her 131 doğru.
131 civarı bir ortalama.
Yani her çiçek her toprakta açmıyor.
132 falan.
Oyuncu da kariyerini planlarken buna göre planlayacak. Ya da kendi çıtasını hep yukarıya koyacak. Kendini geliştirecek. Şimdi Oğuz Aydın'ın Alanyaspor performansıyla Fenerbahçe'ye transfer olması, Galatasaray'ın listesinde olması çok doğaldır. Çok iyi bir performans sergiledi.
Hepsi istedi bu arada.
Çok istendi.
%100 doğru bilgi.
Evet. Evet.
Evet. Yani Galatasaray'da Dursun Özbek yönetimi
Beşiktaş'ta aynı şekilde.
Tabii tabii.
bizzat o masaya oturdu, görüştü. Yani süreçlere çok hakimiz. Ve burada da Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'nun o dönemki Galatasaray'dan vedası süreçleriyle ilgili bir durumdan dolayı Galatasaray Kerem varken vesaire oyuncular varken Oğuz'a gerek yok deyip transferden çekiliyor ve Fenerbahçe oyuncuyu alıyor. Oğuz bunu fırsata çevirmesi lazım. Şimdi takımın daha iyisini kovalaması her zaman bence doğaldır. Şimdi Oğuz'u aldınız. Oğuz'un gelişim sürecine bu tablodaki bakın bugün Kerem Aktürkoğlu da dahil olmak üzere birçok oyuncu da gelişimini yavaş ilerletiyor şu anda takımda. Bunun bence en büyük sebebi de Fenerbahçe'nin kendi iç dönüşümünden kaynaklanıyor. Ve burada Oğuz'un da dönüşümü yavaş ilerliyor. Yavaş yavaş çıtasını yukarıya çıkartıyor ama diğer tarafta Musaba gibi bir adamı yakalamışsınız. Serbest kalır maddesi de var. Ve şu anda performans olarak daha iyi olacağına inanıyorsanız diyerekten Fenerbahçe bu oyuncuyu almaya çalışıyor. Ama teknik olarak ben Oğuz'u çok beğeniyorum. Alanyaspor'da bir sene daha devam etseydi muhtemelen Alanya'dan Avrupa'ya giden Merih Demirel tarzında bir hamle de yapabilirdi kariyerine. O biraz daha İstanbul'a gelmeyi tercih etti. Tercih doğru muydu yanlış mıydı bir şey diyemiyorum. Ama muhtemelen oyuncu da kendi kariyeri için Trabzonspor'a gitmeyi tercih edebilir. Çünkü Trabzonspor'da Alanyaspor'da gösterdiği performansa benzer performans sergilerse kendisini milli takım havuzunda tekrardan bulur.
Bir de Fatih Hoca ile de çalıştı değil mi Alanyaspor'da? Yanlış hatırlamıyorum ben.
Çıkışında Fatih Hoca'nın katkısı oldu.
Fatih Hoca'nın da daha önceden tanıdığı, beraber
Evet.
Tabii tabii.
çalıştığı bir isim. Oğuz'un istatistikleri bu arada Musaba tabii daha henüz 6 aydır burada ama Musaba'nın belki bu sezon sonunda Samsunspor'da kalsa ulaşamayacağı rakamlarda Alanya'dayken.
Doğru.
Onu söyleyelim, 35 karşılaşma oynadı ligde mesela. Bu 35 maçta 13 gol 8 asist katkısı vardı. Ardından transferi gerçekleşti. 21 gole doğrudan katkı, 35 maçta çok iyi rakam. Fenerbahçe'de de bence kötü değildi ilk sezonu. 25 karşılaşma, bunların sadece 18'inde ilk 11'de başlıyor. 7 gol 3 asisti var. Oğuz'un 4 asisti Türkiye Kupası'nda var mesela. Orada da toplarsan 28 maçta 7 gol 7 asist.
Gayet de makul. İki maçta bir.
İyiydi bu sezon ama düşüş var. Onu söyleyelim tabii. Geçen sene son iki sezonuna göre, Alanya ve Fenerbahçe'ye göre.
Ama burada şuna da bakmak lazım. Takımın bütününde kim çok büyük bir sıçrama yaptı desek Fenerbahçe'de şu adam büyük işler yapıyor diyemiyoruz. Fenerbahçe şu an Tedesco'yla adam bazlı oyundan takım bazlı oyuna döndü. Biraz da oyunu ortaya çıkartmaya çalışıyor. Ve Oğuz da burada bunun bir parçası olmaya çalışması lazım. Olabilecekse.
İşte kariyer performansı 247 karşılaşmada 49 gol 27 asist skor katkısı yapan bir açık oyuncusu. 1.83 boyunda Oğuz Aydın,
Daha 25 yaşında bu arada oyuncu da.
25 yaşında. Bu sezon 24 maçta 2 asisti var Fenerbahçe'de.
Yani kötü futbolcu değil.
Asla değil.
Bence bir sezonda harcanacak bir futbolcu da değil.
Değil canım.
O yüzden Fatih Tekke, evet, Fatih Hoca da bir şey yapabilir oyuncuyla.
Ki zaten o yüzden Trabzonspor'da istiyor. Ya ben sadece mesela başka takımlar da devreye girebilir.
Yani tercih konusunda Oğuz burada bu dakikadan sonra Beşiktaş Trabzon arasında kalsa herhalde Trabzon'u tercih edebilir. Beşiktaş'taki karışıklıklar yüzünden. Galatasaray'ın da devreye gireceğini düşünmüyorum. O yüzden de şu an seçenek olursa ya Beşiktaş bu seçenekler arasına girer ya Trabzonspor. Oğuz da kendi kariyeri açısından herhalde Trabzonspor'u tercih edebilir.
Tabii bilmiyoruz nasıl ilerleyecek süreç, hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Beşiktaş'tan bir ilgi var mı? Trabzon'dan en azından ilgi var.
Şu an için yok bir şey.
Yani
Ben
Beşiktaş'tan hiç haber yok.
bence.
olasılık açısından yani
Tabii olasılık olarak söylüyoruz. Beşiktaş'ta şu an için öyle bir düşünce yok.
Evet.
El Bilal Toure, Jota, bu isimler zaten sol kanatta oynatılıyor.
evet.
Bana sorsanız Oğuz çoğundan daha iyi performans verir. O ayrı bir konu da. Şu an için bir ilgi yok, en azından olmayan ilgi üzerinden bir şey diyemeyiz. Zaman zaman sağ bekte de değerlendirildi Oğuz.
Mecburiyetten. Yani bakın demin Joker özellikle futbolculardan bahsettik. Günümüzde kanat oyuncularını bazen üçlü defans oynadığınız zaman o dörtlünün sağında solunda kullanabiliyorsunuz. Zaten öyle bir görev tanımı demek. Hem bek hem açık oyuncusu demek. Günümüzde o bizde bekle açık oyuncusunun bir ikili olarak birbirlerine karşılıklı hep yardımları var. Sağ bekine her zaman desteğe gidiyorsa o mevkiye çok yabancı olmayan bir görev tanımıyla oynuyor. Kaldı ki açık futbolcudan bek futbolcuya devşirilmiş ve bunda da çok başarılı olmuş birçok futbolcu var. Bunların başında Fenerbahçe'den örnek verirse Gökhan Gönül geliyor. Yani Gençler Birliği'ndeyken sağ açık Oftaş o zaman, sağ açık Gökhan senelerce Fenerbahçe'de milli takımda çok değerli performanslar ortaya koydu. O yüzden kısa bir süre için yapabilirsiniz ama öğrenilmiş bir mevki değil onun için. Bek oynamanız için hep dedik ya organizasyon lazım. Göztepe niye 9 gol yiyor? Organizasyonu iyi olduğu için sizin beklerinizin de oraya katkı sağlaması lazım.
Musaba takviyesini nasıl buluyorsun Taner?
Yani güzel performans sergiledi oyuncu ama acele mi ediliyor diye de düşünüyorum yani. Oğuz Aydın'ın performansı ya da başka bir isim fark etmez. Çok hızlı bir kararla Musaba hamlesi yapılıyor ve Samsunspor camiası da buna çok tepkili. Hem bir camianın tepkisini çekiyorsunuz hem de çok kısa bir karar, hızlı bir karar alındı diye düşünüyorum. Performans verimi verebilir, çok iyi işler de yapabilir. Ama bunun tayini konusunda sanki biraz aceleci davranılıyor gibi geliyor bana Fenerbahçe adına.
Hocam sizce?
Ya
Bazen böyle performanslar oluyor çünkü.
Evet.
Yanıltıcı performanslar da oluyor. Gerçeği yansıttığı da oluyor.
şimdi estağfurullah.
Hocam bir de çok özür diliyorum. Oyuncunun veda sürecinde Alanyaspor'la olan ilişkisi ve Alanyaspor'a karşı, Samsunspor'a
Samsunspor.
Samsun.
karşı olan ilişkisi, bir tarafta kafamda Wagner Love örneği vardı, oraya gidecektim. <laughs> Örnekler karıştı. Musaba'nın Samsunspor'a yaşattıkları kısmı oyuncunun sosyal CV'sine bence negatif yansıdı. Veda sürecinde oradaki bağlantılarını kopartırkenki yaklaşımları, orayla olan ilişkisini bıçak gibi kesip atması, burada diyalog yolunu tercih etmek yerine ben gidiyorum deyip çekip gitmesi gibi durumlar oyuncunun CV'si için, karakteri açısından eksi yazan durumlar. O yüzden de Fenerbahçe yönetiminde olsam oyuncunun SWOT analizini yapsam artıları eksileri kısmı, eksiler kısmına da bunu yazarım. Çünkü yarın bize de yapabilir bunu. Havasıdır bu, durumudur bu.
Güzel bir veda şekli değildi.
Asla değil. Yani ayrılıkları da iyi yapmak lazım.
Evet. Kaldık yani, kaybedeceğin de bir şey yok. Zaten gideceksin.
Gideceksin yani. Otur yönetiminde konuş.
Çıkacağın en fazla 2 maç, 10 antrenmandır yani.
Tabii canım.
Ve o 10 antrenmanın da sana bir zararı olmaz, faydası olur. Şimdi Fenerbahçe'ye gittiğinde daha hazır olursun.
Hayır, yani bu açık açık konuşulsa bence o antrenmanlara bile onu çıkarmadan gitmesine izin verilebilirdi. Yani o yüzden biz son dönemde ne diyoruz? Futbolcunun teknik özellikleri kadar kendi yapısıyla, karakteriyle ilgili karakteristik özellikleri de çok önemli. Yani birini yarı yolda bırakan bir başkasını da yarı yolda bırakabilir. Bu her zaman var ki genelde böyle oluyor. Ama futbolcunun saha içi performansına yönelik ben görüşümü söyleyecek olursam bu olumlu olur. Bence Samsun'da oynadığı dönem içinde büyük takımda da oynayabilecek bir kapasitesinin var olduğunu gösterdi. Ama o kapasite her zaman o büyük takımda ortaya çıkıyor mu? Orada verilebiliyor mu veya alınabiliyor mu? Bunu mümkün olmadığı futbolcular kulüplerde çok gördük. O yüzden Domenic Tedesco ile beraber eğer bu planlamayı doğru yaparlarsa bu her zaman daha iyi performansı beraberinde getirir. Büyük bir ihtimalle mevki olarak Kerem'le bir rekabete gireceklermiş gibi duruyor şu an için. Kerem'in de ondan daha kötü bir futbolcu olduğunu kimse söyleyemez. Genelde oynamayan futbolcular da bazen yelkenleri çabuk suya indiriyor. Eğer Kerem öncelik alır da Musaba oturursa o zaman nasıl bir davranış modeli gösterecek bilemiyorum.
Tabii garanti değil forması ama onun farkındadır herhalde. Fenerbahçe'ye giderken önünde rekabete gireceği isimlerin üst seviye futbolcular olduğunun bilincindedir herhalde. Daha zorlu bir rekabet beklediğini aşikar.
Ya mutlaka, ama transferlerde bazen futbolcuların başka nedenleri de öncelikli hale getirdiklerini biliyoruz. Bir defa Samsun'dan kazandığından çok daha fazla kazanacak.
%100.
Doğru mu? Veya bir başka soru. Aynı Musaba Samsun'dan yurt dışına transfer olması mı daha kolay, Fenerbahçe'den yurt dışına transfer olması mı daha kolay?